Arkadaşlar günaydın. Ee, beklediğimiz hamile koyunumuz kuzuladı. Çok sağlıklı maşallah. İki tane yavru var. Henüz cinsiyetlerine bakmadım. Bakın daha az önce kuzuladı. Arkadaki ilk çıkan, bu da sonra doğan bebek kuzumuz. Maşallah. Annesi de kızıyor şu anda. Ayaklarını yere vuruyor. Tabii yavrusuna zarar vereceğimizi düşünüyor. Şu anda yalayarak da kurutmaya çalışıyor. <coughs> İkisinin de göbek bağları hala üzerinde. Şu tatlılığa bakar mısınız? Büyük abileri nerede bunun? Evet. Bunların büyük abileri de burada. O maşallah kocaman oldu. Maşallah. Annesi bize kızıyor şu an. Şu anda arkadaki annesini emmeye çalışıyor. Bu da ayakta durmaya çalışıyor ama duramıyor. Kafası oraya mı sıkıştı onun? Çıkabilir mi acaba? Heh, çıkar. Arkadaki acıkmış, emmeye çalışıyor. Tamam, kızma, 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 kızma. Kızma, korkma, zarar vermek yok. Zarar vermek yok. Seveceğiz biz. Annelik içgüdüsüyle yaptıklarına bakın. Maşallah, maşallah, maşallah. Diğeri de buldu memeyi galiba. Evet, o da buldu. Çok güzeldi. Harika. İkisi de şu anda emiyor. İkisi de sağlıklı görünüyor. İnşallah sıkıntıları da olmayacak.
Hakikaten bir tane ve iki tane olunca demek ki sağlıklı oluyorlar. Diğer şu zavallı annemizin bebekleri biliyorsunuz dört taneydi o. Dördü de öldü. Sonra bu sağlıklı olan büyük abi oldu. Abla o koyun çünkü. Bunların henüz cinsiyetlerini bilmiyoruz. Bir veya iki olunca sağlıklı oluyor. Demek ki yani. <clears throat> Buradan bunu anlıyoruz. Bu arkadaşlar da meraklı gözlerle olan biteni izliyor. Neyse ben bunlara saman vereyim. Annenin de önüne biraz su, yem bir şeyler koyalım. İhtiyacı olacak. Bununla bu arkadaşlara da samanlarını verelim.